Ben bir tane karakola gönderdim. Tamam. Ekip gidecek. Araba zaten burada kalacak.
Karşı istikamete geçiyor.
Yerinden şimdi ayrılıyor. Sağlık ekipleri burada. Minibüs ticari araç ile kafa kafaya çarpışıyor. Ve üçüncü araç da burada. Yine bu araçta Zonguldak istikametinden Bartın istikametine seyir halinde olan otomobil. Edinilen ilk bilgiler. Olay yerinde emniyet ekipleri, jandarma ekipleri, sağlık ekipleri şu anda ilgili çalışmaları yapıyor. Yaralıların durumu ile ilgili.
Zaten. Tamam Devran, tamam. Şeydeki araba kendi üstüne kaydırıyor.
Geldi. Yapacak bir şey yok yani. Kaza oldu.
Siz nereden nereye gidiyordunuz?
Biz Zonguldak'tan Bartın'a.
Şeridinizde gidiyorken?
Evet, sağ şeritten giderken o araba önümüze gelince öndeki minibüs ilk önce vurdu, sonra bize vurdu. Böyle oldu. Yok, biz 4 kişi, 5 kişiydik, bize yok.
Siz mi çıkardınız yaralıları, sağlık ekiplerine haber verdiniz?
Biz aradık da biz çıkartmadık yani. Müdahale edemedik.